Merhaba, Kutu Kutu Parti'den ben Handem. Bugün yine Tavsiye Evi'nde sizinle beraberiz. Bugün Sevgililer Günü için 12 kişilik büyük bir sofra kurduk. Soframızı kurarken açık renk bir örtünün üzerine kırmızı renkler serpiştirmeye karar verdik. Yemek takımımızın üstündeki desenlerin kurarken aynı yöne bakmasına dikkat ettik. Masa örtünüzü misafiriniz gelmeden bir gün önce yaymanızı, mümkünse masanın üzerinde ütülemenizi tavsiye ederim. Özellikle kare ve dikdörtgen masalarda karşı karşıya oturan kişilerin tabak ve bardaklarının hizalı olması toplam görüntünüzün daha güzel olmasına yarayacaktır. Bir sonraki sofranızda mumlarınızı tabaklarınızın üstündeki desenlerden seçmenizi tavsiye ederim. Bu soframızı Sevgililer Günü'ne özel yaptığımız için davetlilerimizin isimlerine özel kalp şeklinde notluklar hazırladık. Bu notlukları her zaman tabağa, çatal, bıçağın üzerine veya bu sefer olduğu gibi bardağın kenarına iliştirebilirsiniz. Biz bu sunumda kalp şeklinde peçete kullandık. Ama düz bir peçeteyi de katlayarak kalp şekline getirmek mümkün. Masanın üzerindeki boş alanı da sunumunuza dahil edebilirsiniz. Biz bu durumda avizeden kırmızı ve gri beyaz ekoseli kalpler sarkıttık. Hoşça kalın melekler.